Oo, GoPro. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Oo emme. Yunus şunu alsana Yunus.
Bugün piknik nasıl yapılır size onu göstereceğim.
Beş.
Bu elimdeki termos görmüş olduğunuz gibi. Birazdan sıcak suyla nasıl abdest alınır.
Oo dur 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 dur. Önder abi.
Mustafa, bakıyorum gene kamerayı görünce hizmet etmeye başladın.
Abi benim benzin attı ya. Benim benzin attı abi. Bak rengim değişti.
Evet. Mert'cim ne düşünüyorsun Çatkapı hakkında?
Çok güzel şeyler düşünüyorum abi.
O güzel şeyler açar mısın bize biraz?
Neyi açtı abi şimdi nasıl söyleyeyim?
O güzel şeyler dedin ne yani?
Çok iyi yardımsever insanlar. Çok güzel insanlar.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Her biri ayrı ayrı. Sinan hocamız ayrı ayrı.
Eyvallah, sen de öylesin kardeşim benim. Faik. Çat kapının fenomeni Faik. Ne yapıyorsun Faik? Ben onu soruyorum, ne yapıyorsun?
Vallahi ayıp ya.
Evet. Eren de kamerayı görünce hemen geldi. Evet Eren. Mutfak işlerimiz Eren'den sorulur.
Yusuf abi.
Mert abi. Düşme.
Yusuf abi düşme.
At atlasana ya. Lan düşme, sağlam dur lan.
Oley! Oley!
Abi böyle bir yastık yeri olamaz ya, yemin ediyorum.
Ya Yusuf abi. Eee. Ya hadi ya. En ileri, en ileri. Hop! O ne be? Helal lan. Helal lan. Oley! Abo! Hop!
Hayır. Tamam mı? Tek geçin mi? Tek.
Bildi.
Lan Utku sen atlama lan, ben bile ayağım ağrıyor oğlum ya sen atlayınca.
Beyler yapışın birbirinize.
Hop! Oley!
Avo.
Eleni çek ya. Eleni çek.
Eren, Eren ne diyorsun?
Arkadaşlar aklınızı helal edin.
Ne oldu?
Operasyona hazırlanıyor mu Erkan abi?
Hazırlanıyoruz size kardeşim, iyi çek bunları.
Patlamasın abi.
Sen rahat ol, yeter. Yeter, yeter.
De şey oturmuyorsun. Patlamasın abi.
Sen rahat ol, yeter. Sen rahat ol, yeter.
Elbisesi var mı ki? Elbisesi var mı ki?
Ayarlar.
Önder abi sıhhatler olsun abi.
Vallahi ayıptır ya.
Hadi. Sen mi oynuyorsun Yusuf abi?
Yani Yusuf Yusuf sana kıyamaz böyle.
Kapalı mı gözleri?
Evet. Hadi. Murat abi belli etmiyor bu kadar ya. Abi çok belli ediyorsunuz ya. Hiç numara yapmayı bilmiyorsunuz ya. Yok hayır bilemedi. Hayır bilemedi Murat abi. Murat abi nasıl nasıl, nasıl vurdu?
Yavaş vurdu.
Yavaş mı? Ha. Biraz daha hızlı vurun diyor.
Bilemezsin sen. Abi bilmez.
Ne ara kaçtılar ya? Yok abi yok.
Dışarıdan vurmak yok.
Dışarıdan vurmak yok.
Evet, dışarıdan vurmak yasak ha.
Ay onlar. <laughs> Şimdi Sinan Hoca senin, senin için bir dua etsin bakalım.
Abi biraz dik durur musunuz ya şöyle. Yok abi. Ha öyle öyle öyle. Kapat gözleri.
Hadi gel biz oynayalım. Hadi gel. Hadi gel hadi.
Güm. Yok bilemedi bilemedi.
Tamam.
Ya Murat, Murat abi ama bu işi yavaş yavaş çözüyorsun.
Çekil oğlum çekil, bu tarafa çıkın. Erkan mı bana vuruyor az önce?
Hayır ya, nasıl vurdu ya? İkiniz birden vurun. Ya.
Abo. Abi sen vur sen.
Murat abi çok belli ediyorsun ya.
Yavaş yavaş.
Hemen dönmeyin.
Ben ne anlamadım.
Zıpladı.
Yok yok. Ya Murat abi ne ara oraya gidecek? En yakın.
Adam diyor ağaca çıkmış. Abi bak biri kaçıyor biri vuruyor. Öyle abi.
Murat abi bir elini gösterir misin? Kızarmış mı? Oo.
Abi gözler yumuluyor mu kardeş?
Gözleri kapat. Kapat gözleri. Kapat gözleri. Kapat. Tamam.
Tamam da Yusuf cesaret edemez ki öyle. Vuruyor geçi bazen.
Kapat kapat. Alttan bakıyorum. Kapatın.
Abi numara yapıyor işte. Murat abi numara yapıyor. Belli ediyor.
Numara yapıyor da ne bileyim ben şimdi arkam dönük mü sanki? Tamam ver.
Yani yok yok. Her tarafı al da. Hani o sen tam aç al.
Ya. O kadar uzağa girmez ya.
<laughs>
Vallahi Yusuf değil. Abi o zaman buradan başka biri vuruyor o zaman ya.
Vallahi biz vurmadık. Ama bilemedin.
Şey
Abi oyun dışında kimse vuramaz.
Şimdi sen göstereceksin kendini.
Bu sefer bildim.
Hadi.
Önder! Yat abi yat yat.
Önder! Lan gelsene.
Yat abi yat yat.
Sinan abi önce bir bir şey yok abi, ondan sonra vur. Uçur şunları, uçur.
Hadi yat.
Kapat gözü. Kapat. Şimdi ayıktın mı?
Eee, oyna oyna. Ne?
Ne? Kapat. Kapat. Kapat.
Burayı çek burayı. Kapat gözü kapat.
Yeter daha kıyamadık yani.
Hadi.
Ya.
Geç geç geç. Geç baba geç. Geç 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 geç. Yat.
Kapatın abi gözlerinizi.
Abi kaç kere vurdun biliyor musun?
Kapat.
Oyun kızıştı ya.
Kapat. Tamam.
Gördüm kardeşim. Sen vurdun o zaman.
Dayağı yiyen ben miyim sen misin abi?
Doğru söylüyorsun.
Abi çok erken, çok erken çözdün ya.
Cenneti anlatacağım da sen şimdi ce- cehennem fonu veriyorsun, olmuyor. Şimdi böyle olduğu zaman da inan ben böyle aklıma şu geliyor. Yani burası böyle, hani biz böyle bu manada zevkleniyoruz. Hani böyle çok hoşumuza gidiyor diyorum ya, ortam güzel. İşte ne güzel yemekçilerimiz var. Allah razı olsun. Yemeğimiz önünde mesela şakalar yapıyoruz. İnan aklıma şu geliyor hep. Mesela Allah nasip ederse Rabbim inşallah hepimize cenneti verirse şunu söyleyecekler diyor. Ya İsmail hatırlıyor musun? İşte bize Sarıçam'da bir mangal yapmıştın. İşte yemek vermiştin bize, hazırlamıştınız. İşte İbrahim diyor ki ya Önder hatırlıyor musun? İşte bana bir kömürlü su dökmüştün falan. <laughs> İşte şeyde örnek veriyorum. Ne, voleybolda çamur yapmıştık işte. Bilal'i kızdırmıştık falan, hatırlıyor musun? Ha böyle güzel hatıra bak. Bu hayatta da bunlar böyle güzel bir hatıra olarak kalıyor. Allah'ın izniyle cennete gittiğimizde de inşallah bu şekilde olacak. Ya bizim zaten hani temel amaçlarımızdan, yani kulun temel amaçlarından en temel şey nedir? Allah'ı razı etmek. Yani biz bu dünyaya Allah'ı razı etmek için artı yani Allah ibadete, ibadet edilmeye layık olduğu için ibadet ediyoruz. Bak kardeşlere şunu söyleyeyim. Yaptığınız bütün faaliyetleri bir ibadet mantığıyla yapın. Biz şu anda ibadet yapıyoruz abi. Yani helale harama riayet ettiğimiz sürece burada gülmeniz, eğlenmeniz, işte birbirinize karşı olan muhabbetiniz, şakanız, bunların hepsi ibadettir abi.
وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ.